Gençler merhabalar, dersinize hoş geldiniz diyorum. yetmiş beş günde A Y T Kimya kampımızın arkadaşlar kimyasal hesaplamalar kısmıyla birlikteyiz. Sizlere kısaca kimyasal hesaplamalarda problemleri nasıl çözeceğimizi anlatıyorum. Bundan sonraki iki derste de hesaplamalarla ilgili soru çözmeyi planlıyorum. Bu dersimizin ilk beş dakikasında konuyu anlatacağım arkadaşlar. Yeterli olacaktır. Ondan sonra hemen soru çözmeyle devam edeceğiz. Bütün soruları nasıl çözdüğümü güzel bir şekilde izleyin. Çünkü bunu hem çözeltilerde hem de gazlarda uygulayacaksınız. Şimdi gençler, öncelikle kimyasal tepkimelerde iyi bakıyoruz. Katsayılar oranı mol oranlarıdır demiştim. Mol oranlarıdır. Ayrıca katsayılar oranı gazlar için, iyi bakın, gazlar için hacimler oranıdır. Şimdi bu cümle çok şeyi anlatıyor arkadaşlar. O yüzden biz hesaplamalarda katsayılar oranından mol oranlarını yazmamız için bize verilen bilgilerle mole bir geçiş yapmamız gerekiyor. Öncelikle bir maddenin kütlesi verilebilir arkadaşlar. Kütlesi yani M değeri verilebilir. Biz bunun mol ağırlığına oranlayarak nereye geçiş yapacağız? Mole geçiş yapacağız arkadaşlar. Ya da herhangi bir maddenin tanecik sayısı bize verilebilir. Tanecik sayısını verdiği zaman biz Avogadro sayısına böldüğümüzde, yani N'e böldüğümüzde yine o maddenin molünü bulacağız. Ya da iyi bakın, gazlar için arkadaşlar konuşuyorum. Hacim verilirse ve normal şartlar altında, yani sıfır santigrat derece bir atmosfer basınçta bir mol gazın yirmi iki nokta dört litre hacim kapladığını bildiğimiz için biz hacmi yirmi iki nokta dörde böldüğümüzde yine mole geçiş yapmış olacağız. Ve biz tepkimede herhangi bir maddenin molünü bilirsek katsayılar oranından bütün tepkimedeki maddelerin mol sayıları oranlarını veya mol sayılarını bulabiliriz diyorum. Dolayısıyla mole geçiş yap, katsayıları oranla. Evet. Katsayılardan mol sayılarını oranla diyorum. Bir tane örnekle bunu arkadaşlar noktalayacağım. İyi bakın. N iki artı üç H iki, bunlar gaz olsun.
Ne oluşsun? iki N H üç gazı arkadaşlar. Dikkat ederseniz bunun katsayısı bir. Bununki üç, bununki iki. Ne demek? Bundan bir mol girerse bundan üç mol girer. Azalmaları eksi diye gösterdim. Bundan da arkadaşlar iki mol oluşur. Bunlar gaz olduğu için siz bundan V litre girerse bundan üç V litre girer. Bundan da iki V litre oluşur. Buraya baktığımızda dört mol azalma, iki mol artma, iki mol azalma gerçekleşir toplamda. Burada ise arkadaşlar iki V hacim azalması gerçekleşecektir. Ya da bu sıfır iki mol ise bakın bire sıfır iki düşmüşse üç katı, bundan sıfır altı mol girecektir. Bakın bire iki oran sıfır ikiye sıfır dört mol maddenin oluşacağını söylüyorum arkadaşlar. Bütün tepkimeleri bu yolla çözeceğim sizlere. Şimdi soru çözümüyle başlıyoruz. Çok kaliteli sorular çözeceğim. Evet, yirmi derecedeki sabit hacimli. Bu çok önemli arkadaşlar. Kabın sabit hacimli olması, ben hemen şu köşeye hacmin sabit olduğunu bir yazmak istiyorum. Sabit hacim. Devam. Yukarıdaki tepkime gerçekleşiyor. İyi bakın. Arkadaşlar karbon hidrojen bileşiklerine hidrokarbon denir. Hidrokarbon. Evet. Hidrokarbonların yanma tepkimeleri ve arkadaşlar nasıl olduğunu söylüyorum. Çok iyi bakın. Karbon sayısı kaç? üç. üç tane karbondioksit oluşur. Hidrojen sayısı kaç? dört. Yarısı kadar su oluşur. Pratik budur. Hidrokarbonlar mesela C X, H Y arkadaşlar O iki ile yaktığınızda X tane karbon var. X C O iki. Y tane hidrojen var. Y bölü iki tane de su çıkar. Bu şekilde pratik olarak denkleştirirsiniz. En son X tane O iki, Y bölü iki tane oksijen arkadaşlar toplar ikiye bölerseniz de oksijenin katsayısını bulmuş olursunuz diyorum. Bunu da hatırlatma bilgisi olarak sizlere vermek istedim. Şimdi bize sorulan olaya bakalım. Bu bir yanma tepkimesi mi? Evet. Arkadaşlar azotun yanması hariç bütün yanma tepkimelerinde ısı açığa çıkar. Yani egzotermiktir arkadaşlar. Dolayısıyla sıcaklık artacaktır ve üç seçenek kaldı bizler için. Dolayısıyla şu ikisini atıyorum. Şimdi arkadaşlar gaz molekül sayısı. Bakalım burada bir mol C üç H dört gazı var. dört mol O iki gazı var. Yani girenlerin içerisinde dikkat ederseniz beş mol gaz var. Çıkanlar üç ki daha beş demeyin. Bunun sıvı olduğunu görüyorsunuz. Yani çıkanlarda üç mol gaz vardır. Dolayısıyla arkadaşlar azaldığını söylüyoruz. Bu defa iki seçeneğe düştük. Şimdi bakıyoruz gazın öz kütlesi. Çok on numara bir yer. Evet. Şu cümlemi unutmuyorsunuz. Yorum sorularında iyi bakın. Çok önemli. Yorum sorularında gaz öz kütlelerini yorumlarken M bölü V bağıntısıyla fizikte yaptığımız gibi yorumluyoruz. Şimdi arkadaşlar Hacim sabit mi? Sabit. Hacmi çiziyorum. O zaman kütle ile yoğunluk doğru orantılı. Arkadaşlar gazın kütlesine baktığımız zaman C üç H dört, burada gazın kütlesi C O iki. Dikkat ederseniz gazın kütlesi azalıyor arkadaşlar. Çok büyük bir miktarda su açığa çıktığı için gazın kütlesi azaldı arkadaşlar. Dolayısıyla yoğunluğu da ne olacaktır? Azalacaktır ve cevap Edirne'dir diyorum arkadaşlar. Evet, nasıl fizik ve kimya sorularına yaklaştığıma dikkat edin arkadaşlar. Böyle işte bir saniyede matematik, size bir pratik vereceğim, matematik fullleyeceksiniz. Böyle arkadaşlar hayaller peşinde, sizlere hayal satanlardan uzak durun. Her işin tekniği var arkadaşlar. Geçirilmesi gereken bir zaman var. Bizler de bu sıralardan geçtik ve sizlere arkadaşlar çözebileceğiniz en pratik yolları vermeye çalışıyorum. Yollarımı arkadaşlar güzelce öğrenince çok güzel bir yerlere geleceğinizi düşünüyorum. Şimdi eşit mol sayısı reaktifler, yani reaksiyona girenler eşit mol sayısındaymış. Arkadaşlar mol sayıları eşit. Çok önemli. Ve yedi nokta iki gram H iki O elde ediliyormuş. Şimdi arkadaşlar H iki O dediğimiz suyun mol ağırlığı hidrojen bir, iki hidrojen iki yapar, bir oksijen on altı. Suyun mol ağırlığı on sekiz gramdır. yedi nokta iki demek arkadaşlar sıfır nokta dört mol yapar. Yani biz yedi nokta ikiyi on sekize böldüğümüzde sıfır nokta dört mol su oluştuğunu görüyoruz. Dikkat edin, katsayı kaç? iki. Oluşan su kaç? sıfır nokta dört mol. Yani ikiye sıfır nokta dört düşmüş. Bakın bu iki, bu dört. O zaman iki katı sıfır nokta sekiz mol N O iki. Arkadaşlar bunun katsayısı bir olduğu için bu da sıfır nokta iki mol yapacaktır. Bir daha diyorum. ikiye sıfır nokta dört düşüyorsa bire sıfır nokta iki düşüyor. Şimdi gençler buna göre hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Evet. Bunların mol sayılarının eşit olduğunu biliyorduk. Şimdi arkadaşlar sıfır nokta iki ise bu da sıfır nokta iki mol girecektir. Bu dört olduğu için bu da sıfır nokta sekiz mol olacaktır. Arkadaşlar bunların mol sayıları eşit olduğuna göre bunlardan başlangıçta sıfır nokta sekiz mol aldık. Bunun sıfır nokta sekizi geçti, bu gitti, bu bitti. Bunun sıfır nokta sekizinin sıfır nokta ikisi girdi. Arkadaşlar sıfır nokta altı mol arttı diyorum. İyi bak. Şimdi sınırlayıcı madde tabii ki H N O üçtür. Çünkü H N O üç bitmiştir arkadaşlar. Biten madde sınırlayıcı maddedir. Birinci öncülü alıyorum. sıfır nokta altı mol S N. Zaten ben de yazdım arkadaşlar. Tepkimeye girmeden kaldığını söyledik. Şimdi N O ikinin sıfır nokta sekiz mol oluştuğunu söylüyoruz. Bunun kütlesini bulacağız arkadaşlar. N O ikinin molarına bakalım. Azot kaç? on dört aldım. Oksijen ise arkadaşlar on altı idi. İki tanesi de otuz iki yaptı. Yani burası kırk altı gramdır. sıfır nokta sekiz mol sorulduğuna göre arkadaşlar bakın bir molü kırk altı gramsa sıfır virgül sekiz molü kaç gramdır deyip bir çarpma işlemi yapacağım. Bakın altı ile sıfır virgül sekizi çarparsanız sonunun sekiz yapması gerekir. altı kere sekizden kırk sekiz. Burada sonuç yedidir. Bu cevap olamaz arkadaşlar. Dolayısıyla bir, iki cevap olacaktır. Evet. Tepkimesinde sıfır virgül iki mol H N O üç yeterli miktarda H iki S ile tam verimle tepkimeye giriyor. Tam verimi hemen notumuza alıyoruz. Arkadaşlar tam verim demek reaktiflerden, yani reaksiyona girenlerden en az bir tanesi bitmiş olacak. En az bir tanesi biterse arkadaşlar reaksiyona girenlerden en az bir tanesi bitmişse zaten o tepkime tam verimli bir tepkimedir deriz. Çünkü diğerinin artması para etmez. Çünkü diğerinin karşısındakinden kalmamıştır artık. Şimdi sıfır virgül iki mol. Burası arkadaşlar iki moldü. Bundan sıfır virgül iki. O zaman bunun katsayısı üç olduğu için bundan da sıfır virgül üç mol girecektir. Bundan sıfır virgül iki mol. İyi bakın. ikiye sıfır virgül iki, üçe sıfır virgül üç, ikiye sıfır virgül iki, üçe sıfır virgül üç, dörde de sıfır virgül dört. Bunlar arkadaşlar mol oluşacaktır diyorum. Şimdi gençler, evet, hangileri doğrudur diyor. Normal koşullar altında arkadaşlar dört nokta kırk sekiz demek yirmi iki nokta dörde bölerseniz dört nokta kırk sekizi yirmi iki nokta dörde bölerseniz beşte biridir. sıfır virgül iki mol yapar. N O sıfır virgül ikidir diyor. Evet, biz N O'nun sıfır virgül iki olduğunu bulduk. Birinci öncül doğrudur. Oluşan su üç nokta altı gramdır. Arkadaşlar üç nokta altı gram suyun kütlesini bulmamız lazım. Su sıfır virgül dört moldü. İyi bakın. sıfır virgül dördü biz on sekizle çarparsak arkadaşlar yedi nokta iki gram yapar. üç nokta altı demiş. Yanlıştır bu. Evet. Harcanan H iki S'nin molekül sayısı verilmiş. Ben buradan mol sayısını yazabiliyorum. Bakın yazıyorum. bir nokta sekiz çarpı on üzeri yirmi iki. Tanecik sayısı Avogadro'ya bölüyorduk. Hatırlayın altı çarpı on üzeri yirmi üçe bölüyorum. Şunlar şu gitti. Burası on. Arkadaşlar bir nokta sekizi altıya bölerseniz sıfır nokta üç yapar. sıfır nokta üçü yani ona bölersek sıfır nokta sıfır üç yapacaktır. H iki S arkadaşlar sıfır nokta üç olacak. sıfır nokta sıfır üç değil. Bu da yanlıştır. Ve cevabımız yalnız birdir. Evet, çok tatlı, çok güzel bir soru. İyi bakın, metal asit reaksiyonu ne demiştik arkadaşlar? Bu aynı zamanda bir yer değiştirme tepkimesidir. Çinko aktif olduğu için hidrojeni dışarıya çıkartmıştır ve kendisi arkadaşlar bakın sıfırdan artı olmuş, yani elektron vermiş, yani yükseltgenmiştir.
Şimdi çinkonun H C L ile e, sulu çözeltisinin tepkimesinin denklemi verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar toplam atom elektron sayısı kimyasal tepkimelerde değişmez. Azalır çizgisini görüyorsunuz. Böyle bir şey olmaz. Atom türü korunur tepkimelerde, radyoaktif tepkimelerde korunmaz. Oluşan H iki artı demeyin arkadaşlar. Bakın belli bir yerden başlamış. Oysa buradan başlaması gerekiyordu. Bu da gitti ve cevabımız yalnız Bursa'dır. Evet, son iki sorumuz. İyi bakalım. Cu metali asit çözeltisine atıldığında arkadaşlar Cu artı H N O üç diyelim. Burada arkadaşlar işte Cu N O üç artı işte arkadaşlar N O iki gazı ve artı su çıkacaktır. İyi bakın. Metal artı asit arkadaşlar iyi bakın, tuz artı H iki çıkar. Ama metaliniz Cu, H G ve A G ise bunlar arkadaşlar sadece H N O üç ve H iki S O dört ile tepkime verirler ve H iki gazı açığa çıkmaz. Burada sırıtan bir şey görüyorsunuz. H iki gazın açığa çıktığı söylenmiş. Oysa açığa çıkan gazın N O iki olduğunu söylüyorum ve C seçeneğinin yanlış olduğunu söylemiş oldum. Evet, H iki gazı bulunan kapalı bir kaba azar azar N iki gazı ilave edilerek arkadaşlar az önce ben bunu yazmıştım. N iki artı üç H iki iki N H üç tepkimesine göre arkadaşlar bakın H iki varken N H üç ilave ettik. N iki ne kadar harcanmış? Dikkat edin sıfır virgül iki mol. O zaman arkadaşlar şuradan da sıfır virgül altı mol girerken buradan da sıfır virgül dört mol oluşacaktır. Başlangıçta sıfır virgül altı mol H iki alınmıştır. Evet arkadaşlar H ikinin bakın bittiğini görüyoruz. Çünkü N iki eklesek bile artık oluşmadığına göre sıfır virgül altı idi aldık. sıfır virgül iki mol N iki artmıştır. Bakın sıfır virgül dört mol ilave ettik. sıfır virgül ikisi girdi. sıfır virgül iki de artmış demektir. Artan madde olmaması için, çünkü N iki artıyor arkadaşlar. sıfır virgül ikisi artıyorsa üç katı kadar yani sıfır virgül altı mol H iki eklememiz gerekir. Bu da doğrudur. Ve cevap Edirne'dir diyorum. Bir sonraki dersimizde kimyasal hesaplamalarla ilgili daha güzel sorular çözeceğim arkadaşlar. Konuyu kavrattıktan sonra artık gazlar diyeceğiz. Videoları beğenin arkadaşlar. Beğenilerin az geldiğini görüyorum. Unutuyorsunuz. İzleniyor ama beğenileri unutmayın. Bildirimleri açın. Daha sonraki videolarda tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.